Kuzu beytimiz hazır abi. Bugün senden beraber hem kuzu parçalayıp hem de kuzu beyti nasıl yapılır onu göstereceğiz, tanıtacağız abi. Ayrıyeten de yarın cumartesi yine her zaman olduğu gibi halk günümüz, ürünlerimizi tanıtacağız. Şimdi Bismillah diye Allah diyelim, kuzumuzu alalım abi.
Kolay gelsin.
Şimdi Bismillah dedik, kuzumuzu parçalamaya başladık abi. Önce kuyruğunu alacağız. Kuyruğu aldık. Kol aldık. Tekrar kol aldık abi. Şuradan kafes aldık abi. Pirzolayı buradan çıkartıyorduk abi. Kuzunun beytisini yapacağız abi. Bundan beyti yapacağız abi. Şimdi tezgahımızı boşaltalım. Kuzu beyti nasıl açılır, sarılır gösterelim abi. Tezgahımızı boşalttık. Şimdi ilk önce sinirlerinden ayıklayacağız. Sonra kemiğini çıkartacağız. Sonra da dilimleyeceğiz abi. Şu üç tarafları sinir tarafları, bunlar kesinlikle beytiye girmez abi. Şu arkada zar kısımları var abi. yirmi kilo kuşbaşıyı teslim edin.
Dövüyoruz abi. Eti tam sarabilelim diye abi. Dövdükten sonra sarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Küşlemesini ayırmıyoruz. Küşlemesi için de şöyle sarıyoruz abi.
Niye sarıyor?
Şimdi ortaya çıkanı göreceksin abi. Sardıktan sonra şuradan sinirini alıp şu başlarını alıyoruz abi. Şişimizi alıp şuradan geçiriyoruz abi. Kuzu beytimiz hazır abi. Kuzu beytimiz hazır abi. Şimdi hepsini beraberinde dilimleyeceğiz. Kuzu beyti. Bunu mangalda abi bir tarafını iki dakika, bir tarafını iki dakika pişirdikten sonra lüp diye atacaksın abi. Ağzında eriyecek.
Şimdi beytimizi çıkardık. Bunun yanına ne yapıyoruz? Kuzu pirzola yapıyoruz abi. Kuzu pirzolayla onu mangalda bir sağ bir sol tamam. Gösterelim abi. Tekrar kuzu pirzolanın açılımını gösterelim. Kafesimizi aldık. Tarak kemiğinin bir sağından bir solundan açtık abi. Saç uzatanları alıyoruz abi. Döş kısmından kıkırdaklarından şeyini alıyoruz. Hocam hoş geldiniz. Vereyim abi hemen. Kaburganın döş kısmını aldık. Onu pilava falan kullanabilirsiniz. Şuradaki üç sarından alıyoruz abi. Müşterimiz geldi. Şimdi oraya fırınlı kuzu kol hazırlıyoruz abi.
Fırını.
Evet abi. Şu şekilde fırına girecek abi.
Niye öyle yapıyorsun?
Rahat pişmesi için abi. Başka emrin olur mu abi? Şimdi abi pirzolanın tarak kemiğini alacağız. Burada tarak kemiğini tam almazsak pirzolayı rahat bir şekilde kesemeyiz. Ona dikkat etmemiz lazım abi.
Tarak kemiğini aldık. Şimdi testereyle kısa kaburgayı alacağız. Mangallık yapacağız. Sonra da pirzolayı açacağız abi. Abi Allah bereket versin, ayaklarına sağlık. Kaburgaları aldık. Şimdi kaburgaları mangallık yapıyoruz abi. Çevirdik. Bir çizgi. İkinci çizgiye attık abi. O rahat pişmesini sağlayacak. Hüseyin Usta hoş geldin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol Hüseyin Usta.
Merhaba usta.
Bu abi kısa kaburga. Mangalda aşırı lezzetli olur. Bunu da ekledik kuzu beytimizin yanına. Şimdi onun yanına şimdi onun yanına bir de pirzola açacağız abi. Bir de bir külbastı yapacağız abi. Üst zarlarını alacağız abi. Zarlarını aldık. Şimdi bak. Kestiğimiz zaman bıçağımız takılmıyor. Çünkü arkadaki tarak kemiğini aldık. Bu da pirzolamız abi.
Süt kuzusu abi, etin rengini görüyor musun? Tüm Afiyet Et müşterilerine afiyet olsun abi.